Dayı, bugün var ya öyle bir rüya görmüşüm ki eee, bunu anlatma gereği duydum. Bak hala kaç saat geçti? altı yedi saat geçti belki uyanalı. Hala etkisindeyim. Hala acaba eee, <laughs> böyle bir şey olabilir mi diyorum. Allah'ım yaşat, nasip et falan filan. Moruk şimdi böyle tanımadığım insanlar, tamam mı yani? Gerçekten tanımadığım insanlar. Hani daha önce görmedim yani. Kimdi, neyin nesiydi hatırlamıyorum yani. Hani moruk şu da olmadı. Hani böyle hayal edersin ya, rüyaların hayaline göre çıkar. Mesela atıyorum bir şeyi çok düşünürsün, onunla ilgili rüya görürsün vesaire vesaire. E dayıcım öyle bir şey de yok, tamam mı? <laughs> Ulan beyaz atleti de giymişiz. Enişte <laughs> Dobloyu ne yaptın sattın mı enişte? Neyse dayıcım. Lan böyle bir ıssız bir arazide gidiyoruz. iki üç kişiyiz falan böyle. üç kişi olması lazım. Lan moruk tipler offside, tamam mı? Ben de gidiyorum yani. En öndekinin elinde bir harita var. Yani büyük ihtimalle define haritası yani. İşte şuradan gideceğiz, şurada iz var, burada iz var falan. Bizi götürüyor abi. Biz de gidiyoruz yani, tamam mı? Laf var ya, yanlış yola girmişiz ama yol nasıl güzel biliyor musun? Hani o manada gidiyoruz ya. Ama ben irkiliyorum böyle, tamam mı? Ormanda yürüyoruz böyle işte e, vahşi hayvan sesleri geliyor böyle işte e, kuş sesi geliyor, akbabanın sesi geliyor. Bakıyorum akbaba yukarıda uçuyor. Yemin ederim şöyle kafamı çeviriyorum, aslan gidiyor falan. Ulan nasıl bir teşkilata düştük bilmiyorum. Ama gidiyorum yani baba, anlam veremediğim bir şekilde. Neyse dayı gidiyoruz gidiyoruz işte en öndeki lavuk bilgili, tamam mı? Hani o bizi götürüyor. Bak şurada diyor iz var diyor. Şuradan gitmemiz lazım. Şurada diyor işaret koymuşlar vesaire vesaire. Yani bizim lavukların mühendisi o, tamam mı? O bizi yönlendiriyor. Neyse biz de gidiyoruz. Tabii çanta var sırtımda, elimde kazma kürek var. Gecenin bir vakti baba. Yani fenerleri almışız öyle gidiyoruz. Lan dayı neyse işte en sonda e, dedi burada dedi, tamam mı yer yani. Emin misin dedik. Eminim dedi ya dedi. Bak dedi ötüyor dedi. Elinde de dedektör var. Ya moruk acı ya ben dedim kolpa yapıyor hani yani moruk şimdi dedektör tam altını görünce ötebilir de yani belki bir taşa da ötenleri var, anladın mı? Hani e, saçma sapan şeyleri de ötenleri var. Mesela bizim askerde mayın dedektörü vardı mesela. Abi mayını görünce ötüyor tamam eyvallah da şimdi başka şeylerde de ötüyordu. Anladın mı? İnsanı tribe sokar yani düşünsene. En önde gidiyordu bizim dedektörcü. Lan dayı ses geliyor sürekli. Hani <laughs> mayın mı ne? <laughs> Artık yani umursamıyorduk. Mayın değildir. Bu her şey ötüyor zaten deyip gidiyorduk yani. Ee, Allah'a emanet.
Babacım dedi burayı kazın dedi. İki amele, ben ve yanımda birisi var. Kazıyoruz baba. Kaz babam kaz. Kaz babam kaz. Kazıyoruz böyle. En sonunda böyle bir küp çıktı tamam mı böyle? Ee, beyaz bir renkte. Dedi durun dedi. Geri çekilin dedi. Moruk adam küpü bir açtı, böyle bir gaz yükseldi. Gaz gibi bir şey yükseldi. Ruh mu çıktı artık? Ne oldu bilmiyorum yani. Neyse dedi tamam dedi. Şimdi dedi ipi bağladı. Küpü çektik tamam mı? Lan dayı küpü bir açtık. Lan dayı. Kilolarca altın. Kilolarca altın baba. Lan dayı ben onu gördüm ya böyle. Yani e, uçtum baba, yemin ederim uçtum ya. Vallahi billahi uçtum ya. Allah'ım dedim nasip et ya Rabbim ya, anladın mı? Neyse sonra işte e, paylaşıma geldi olay. İşte sen şu kadar alacaksın, ben bu kadar alacağım. Hani bir laf var ya, hırsızlar çalarken çalarken değil de paylaşırken kavga edermiş diye, aynı o misal. <laughs> Moruk paylaşamadık tamam mı ondan sonra? Ya ne oldu bilmiyorum. Bir uyandım baba, kan ter içindeyim böyle. Ya neyin nesiydi ya ulan dayı ya. Ulan uyandım dedim gerçek mi? Ulan hadi bana haksızlık yapılsın. En az bana verilsin lan. Ona da razıyız lan. En yüzde yetmişini siz alın, <laughs> yüzde otuzunu bana verin lan dayı. Ayıptır lan dayı. Böyle rüya mı olur ya? Oğlum böyle rüya olmaz lan baba. Böyle rüya olmamalı ya. Bak psikolojimi etkiliyor baba. Anladın mı? Hani böyle <laughs> lan baba ya. Dur lan bir bakayım. Bilgisayarın başındayım hazır. Ee, Google amcamıza bir soralım. Rüyada define bulmak nedir? Vallahi billahi bak ilk defa bakıyorum şimdi. Rüyada define bulmak doğurganlığı, bolluğu ve zenginliği ifade eder. Son derece zengin birisinin sizi desteklediğini gösterir. Rüyada define bulmak bolluğa ve berekete açılan bir rüyadır. Bu bolluğun ve bereketin kaynağı size yakın bir kimse. Yalan amına koyayım. Yalan lan dayı. Bolluğu ve zenginliği ifade eder. Ya bugün gittim dört yüz lira kredi kartı borcumu ödedim. Ne bolluk bereketi. Lan dayı bunu da anlatayım dedim ya, öyle işte. Ulan dayı ya keşke bulsak. Düşünsene bak. beş kilo altın ne kadar lan? Altının kilosu kaç para? Altın K G yazalım şuraya. Ay ay. Moruk altının kilosu elli iki bin altı yüz altı T L. Düşünsene. Ee, abi orada küpte kilolarca vardı lan dayı. Yani nereden baksan var ya bir yüz kilo vardı belki. üç kişi çıkaramadık ya. Neyse lan dayı.